Herkese merhaba arkadaşlar. Palyaço ile röportaja hoş geldiniz. Bugünkü ropörtaj sorumuz: burnunuzu karıştırırken hiçbirine yakalandınız mı? Bu soruyu sorarken çok utanacağım ama hadi videoya geçelim. Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz? Çok.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyim çok kısa? Tabii ki. Sorumuz şöyle. Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Yok. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sorumuz şöyle. Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı?
Hayır.
Siz? Yakalandım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sorabilir miyiz? Çok kısa.
Nedir sorun?
Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı?
Kankim yakalandım ben.
Yakalandınız.
Yakalandım. Kime yakalandım?
Peki nasıl bir tepki oldu? Kime yakalandınız veya?
Vallahi hocama yakalandım.
Tabii.
Ama var ya böyle rezil bir durum görmedim. Gerçekten tam böyle karıştırırken hocama yakalanmıştım.
Peki. Kameraya el sallayabilir misiniz rica etsem? Teşekkür ederim. Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı?
Ben hiç burnumu karıştırmadım ki.
<laughs> İyi akşamlar. Tabii sorun. Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Kime yakalandınız veya tepkisi ne oldu?
Yakalanmadım.
Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Evet. Karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Sorumuz şöyle. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Hani yakalandığınız kişi varsa kim oldu? Tepkisi ne oldu?
Vallahi bizim ailemizde burun karıştırma meslek yani.
Ya öyle mi?
Ya sürekli herkes karıştırıyor. Babam da zaten maç izlerken özellikle karıştırıyoruz biz.
Allah Allah Allah.
Yakalandım yani. Çok yakalandım. Denk geldim. Aynen öyle. Evet.
Vay canına.
Peki. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Çok kısa bir soru sorabilir miyim? Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Veya tepkisi ne oldu yakalandıysanız?
Denk gelmiştir yani.
Tepkisi ne oldu? Hiç böyle karşılaştınız mı?
Yok, karşılaşmadım.
Peki. Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Hayır.
Hayır. Siz?
Ben de hayır. Hayır, yakalanmadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kesin yakalandınız demek ki. <laughs> Burnunuzu karıştırırken hiç kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Kanka ben burnumu karıştırmıyorum ki.
Hiç yakalanmadım.
Yok, hiç karıştırmıyorum kanka.
Beyefendi siz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Tepkisi ne oldu?
Hiç kimseye yakalanmam ben ya.
Yakalanmadınız.
Tabii. Çünkü
Bence yakalandınız ama şu an böyle
yok, şu an değil, ben hiç oynamam zaten.
hiç oynamazsınız.
Oynarsam da zaten gizli ortamda.
Genellikle herkesin cevabı böyle oluyor zaten.
Gizli ortamda edersin.
Gizli ortamda.
Tabii.
Peki.
Böyle ulu ortada yapılacak şey.
İyi akşamlar. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Karıştırmadım.
Siz?
Karıştırdık da yakalanmadık yani.
Hiç yakalandığınız olmadı mı?
Hayır, hiç yakalanmadım.
Peki iyi akşamlar.
Vereceğiz sor.
Burnunuzu karıştırırken yakalandınız mı hiçbirine? Veya tepkisi ne oldu yakalandıysanız?
Genellikle lavaboda yaparım.
<laughs> Siz?
Yeterince abim dalga geçiyor o kadar yani. Onun dışında bir şey yok.
Teşekkür ederim. Siz?
Benim de benden küçük bir kardeşim var. Baya güzel dolma yapıyor yani.
<laughs>
O her zaman yapıyor.
Anne, yemekte ne var?
Dolma yapıyor.
Siz yani hiç yapmadınız.
Yok ya, benim alışkanlığım yok öyle.
Tamam. Teşekkür ederim. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu? <laughs>
Var çok hepsini ya.
Herkes hayır diyor ama bence yakalanmışlardır.
Yani.
Tepkisi ne oldu?
Ya güldü.
Güldü. Siz? Siz cevap vermek ister miydiniz? İyi akşamlar. Çok kısa bir soru sorabilir miyiz?
Bunu kullandığınız an yakala.
Evet.
Güzel bir soru bence. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Veya tepkisi ne oldu yakalandıysanız?
Tabii canım, yakalanmaz mıyım?
Tepkisi ne oldu?
Aha.
Her gün, her gün arıyor.
Ulan sen nasıl bir adamsın lan?
Deliği arıyor her gün. Ben de bundan çok şikayetçiyim.
Cidden öyle mi bu arada?
Yemin ederim hayatımda gördüğüm en kötü bir görüntü.
Evet. Burnumu karıştırmayı severim.
Senin hiç işin gücün yok mu lan senin ha? Ulan bu köyün neresinde görsem senin bir yerlerini karıştırıyorsun lan.
Peki siz? Yok mu?
Abi.
Teşekkürler. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Ne diyeyim ben? Aklıma gelmiyor şu anda.
<laughs> Tamam, kolay gelsin. Fotoğraf mı çekeceğiz? Başka çektirmek isteyen var mı? Ben teşekkür ederim. Sen de çekelim. Biz teşekkür ederiz. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Vallahi yakalanmadım.
Yakalanmadınız.
Hayır.
Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı?
Yok abi.
Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Yakalamadım abi.
Siz? Tamam, iyi akşamlar abi. Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Çok olmuştur.
Tepkisi böyle hani hatırladığınız var mı?
Yani çocukken olmuştur illaki.
Böyle şaşırdı mı, güldü mü? Tabii. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Burnunuzu karıştırırken kimseye yakalandınız mı? Yakalandıysanız tepkisi ne oldu?
Daha önce yakalanmadım. Kızlarıma yakalandım.
Babanın burnunu karıştırırken yakalandığında gördüğünde ne tepki verdin, ne dedin?
Hiç burnumu karıştırırken gördün mü beni? Ya ben demek ki babası.
Peki siz?
Ben burnum görmedim. Demek ki karıştırmıyorum.
Ne demek ki karıştırdım? Maşallah çok tatlı kızlarınız var. Evet arkadaşlar, bugünkü röportajımız, daha doğrusu ropörtaj videomuzun sonuna geldik. Sorularımız biraz ilginçti, yani sorumuz biraz ilginçti ama ilginç cevaplar da aldık. Bence çok güzel oldu. Bu serinin veya videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.